Ankara'ya soruyorum şimdi. Elin titremesin lan. Verdiğin 4 milyon 250 lira. Seninki gözde benimki tulumba gözü mü? İslam'ın şartı 5, imanın şartı 6. Allahu Ekber de işle her türlü altı. Öyle Müslümanlık olmaz kardeşim. Bile bile yediniz lan.
Welcome back to Davos, Mr. Prime Minister. We should first
Bak. Bak.
tell you.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ve rahmetullah.
Evet Sayın Ladin, müsaade ederseniz ilk
Bize Türkiye'nin nasıl bir çıkmaza girdiğini gösteriyor. Anne babaların, çocukların hani nasıl bir psikolojik bunalımın içinde olduğunu gösteriyor. Tabii baktığınız yer
Zammı açıklamak üzere burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Memurlarımıza zam yaptık. Yaptık. Memurlarımız olmasa
İnsanın önemi yok diyeceği bir yer değil. Bunu yapan Kıbrıs'ı, Kıbrıslıları, Kıbrıs Türk'ünü, Kıbrıslı Türkleri adına ne derseniz deyin. Bilmeyen insanlardır. İşte durup Kıbrıslı Türkleri anlatmaya gerek yoktur. İster tanı ister tanıma. Tanımadığın belli. Bu ülkenin insanı aç değil. Bu ülkenin insanı hep üretti. Bu ülkenin insanı hep